Milli teknoloji hamlesi olan Teknofest'in Akdeniz yarışları Anfaş Antalya Expo Center'da düzenleniyor. Derece alacak olan takımların belirleneceği yarışmalar sekiz Eylül tarihine kadar devam edecek.
Adana'da düzenlenecek olan Teknofest'e adım adım yaklaşırken şu anda TEKNOFEST Akdeniz kapsamında Antalya yarışmalarındayız. Çeşit çeşit kategori ve binlerce yarışmacıyla TEKNOFEST Akdeniz Antalya yarışmaları başladı.
İlk gün yarışma alanında yer alan protokol ve akademisyenler düşüncelerini AkademiX T V mikrofonlarıyla paylaştı.
Başvuran kardeşlerimizin, bir buçuk milyon kardeşimizin şu anda finale kalan altı bin beş yüzü yirmi beş farklı alanda Antalya'da TEKNOFEST Akdeniz'de yarışmaya devam ediyor.
Geleceğe ait keşif yolculuğunda imzalarını atacak genç kardeşlerimiz olarak birebir kendileriyle tanışma fırsatı bulmaktan, projelerini dinlemekten büyük onur ve mutluluk duydum.
Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki kardeşlerimize sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Genç kardeşlerimiz burada takımlar halinde bir araya gelmiş vaziyetteler ve gerçekten tatlı bir rekabet içerisinde hünerlerini ortaya koyuyorlar.
Üniversitemiz adına da özellikle blok zincir kategorisinde takımımız var. E, bu noktada da bu ekosistemin oluşmasına e, katkı vereceğimiz için de e, çok mutluyum.
Şurada Isparta yazısını görmek, içeriye girdiğimizde S D Ü'nün bir takımının burada yarışıyor olduğunu ve finalistlerden biri olduğunu görmek çok gurur verici.
Fest'in Antalya yarışmalarında da hem üniversitemizde burada olmak bizim için çok önemliydi. Ee, başarılı bir ekiple burada güzel vakit geçiriyoruz. Katılan herkese, tüm arkadaşlarımıza, tüm e, öğrencilere, akademisyenlere, herkese başarılar diliyoruz.
Teknofest'in Antalya yarışmalarında dereceye girenler Adana'da yapılacak olan Teknofest'te ödüllerini alacaklar.